Selamlar, hoş geldiniz kanalıma ve mutfağıma. Bugün mutfağım için mutfak şefi aldım. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Benim daha önceden bir tane vardı. Maalesef bozuldu. Yenisini sipariş etmek zorunda kaldım. Bu bir reklam değildir. İhtiyacım olduğu için sipariş ettim ve aldım. Birazdan ilk denemesini hep birlikte yapacağız. Sevgili takipçilerim, henüz bana abone değilseniz abone olur, videolarımı beğenir ve güzel bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Bildirim zilini tümünü aktif hale getirirseniz bu gibi videolardan anında haberdar olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Görüntüsü gayet çok güzel. Diğer mutfak aletlerimin rengine uydu. İnşallah kalitesi de bir o kadar güzeldir. Reklamı geldiğinde üç tane renk vardı. Bir tanesi siyah ve bu şekilde gördüğünüz gibi. Biri çok hafif yeşil, diğeri de zilba. Ben bu rengi diğer aletlerime uyduğu için bu şekilde sipariş ettim. Ben sipariş ettikten sonra iki hafta sonra elime ulaştı. Daha önceden kullandığım için hem pastalarınızı ve hamurunuzu, her şeyi burada karıştırıp güzel bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Deneme amaçlı şöyle boş bir şekilde açtım. Gördüğünüz gibi pastalarınızı, kremalarınızı bu şekilde çok kısa bir sürede karıştırabiliyorsunuz. Paketimizi açalım. Bu arada eşime teşekkür ederim. Paket açılımında bana yardım ettiği için. Çok güzel bir şekilde paketli olarak elime ulaştı.
Evet. Görünüşü gördüğünüz gibi bu şekilde. İçinde diğer küçük parçaları görüyorsunuz. Diğer aletleri. Eşim şimdi hepsini ambalajından çıkarıyor. Kurabiye yapmak için küçük aletler. Şurada gördüğünüz kıyma yapmak için alet. Aynı şekilde kurabiye yapımında da kullanılıyor. Artık kıymamızı evde kendimiz yapabiliriz. Evet, bu da kıyma için. Burada aletlerimizi tek tek çıkarıp şöyle bir göz atalım. Gördüğünüz gibi bütün bu aletler makineye dahil. Makinede şu üstüne plastik olan hamur yaparken veya da başka bir şey karıştırırken sıçramaması için malzemeleri gerçekten güzel. Şu anda gördüğünüz, evet, kurabiye yapımında kullanmak için küçük parçacıklar. Şunu hamur yoğurmak için, şu aleti bir şeyi karıştırmak için, şu da etrafa sıçratmaması için bir kapak. Bu da hamur ve kıymayı yaparken aletimize koyacağımız alet. Bunlar da bakacağız. Kullanma kılavuzuna bakarak bütün bu malzemelerin nasıl kullanıldığını göreceğiz inşallah. Bu aletleri zamanla kullandığımız zaman hepsini hep birlikte göreceğiz. Şimdi hep birlikte ilk denemesini beraber yapalım. Bir hamur yoğurmak istiyorum. Hamur yoğurma aletimizi takalım. Malzemeleri açıklama kısmına yazıyorum. iki yüz mililitre olan su bardağıyla toplamda dört su bardağı un ekledim. Unumuzu kontrollü ekleyelim.
üç yemek kaşığı zeytinyağı ekleyelim. Toplamda dört yüz mililitre su ve süt ile ılık bir halde ısıttım. Onu ekliyorum. bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kuru maya veya küçük bir yaş maya, mutfak şefi yardımıyla hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuz yoğrulsun. üç dakika sonra tekrar bakın. Hamurunuzun kıvamına göre tekrardan un ekleyebilirsiniz. Ben o şekilde yaptım. Ve tekrardan un ekledim. Dediğim gibi unumuzu her zaman kontrollü ekleyelim. Çünkü un kalitesi gerçekten çok fark ediyor.
Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz gerçekten çok güzel yoğruldu. Şu anda gördüğünüz gibi gayet çok güzel bir hamur elde ettik. Ele yapışan yumuşak bir hamur istiyorum ve aynı şekilde hamurum gerçekten istediğim kıvamda oldu. Hamuru aletimizden çıkaralım. Üstünü bir folyo geçirip hamurun dinlenmesini sağlayalım. Üstünü kapattıktan sonra mayalı hamurlarda kırk beş ila bir saat arasında bekletirseniz güzel sonuçlar alırsınız. Aletimizi çıkaralım. Yıkayıp tekrar yerine takalım. Videomu uzatmamak adına bu hamurun yapılışını göstermeyeceğim. İnşallah başka videoda gösteririm. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Kanalıma henüz abone değilseniz kanalıma abone olursanız, güzel yorumlar yazarsanız bu şekilde bana destek olmuş olursunuz.
Bildirim zilini aktif hale getirirseniz tüm videolardan haberdar olursunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Mutlu pazarlar diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.